Herkese merhabalar, Draft to El Nino'nun on dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Uzun süredir yoktum, tatildeydim, yeni döndüm. O yüzden biraz böyle videolarda aksamalar oldu ama bugünden itibaren kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son üç yüz kırk K bir paramız vardı. Şu anda Torres'i alabiliyorum. Torres'in fiyatı iki yüz yetmiş K ama etrafını dolduramıyoruz. O yüzden bir iki bölüm daha en azından şu draft fişi paketleri bitene kadar oynamak istiyorum. üç tane draft fişi paketimiz kaldı. üç bölüm olur mu olmaz mı? Tabii ki paketlerden çıkanlara bağlı. Bakalım draft'a geçelim. üç tane draft fişi paketimiz var. Onun bir tanesini açalım. Zaten iki tane kalacak. iki bölüm daha büyük bir ihtimal yaparız. Ee, bir tane ultimate paketimiz var. Bunu görevlerden yaptım. Görevlere de baktım. Bayağı bir şeyler gelmiş. Yani ben e, bilgisayar başında, PlayStation başında olmadığım için tam bakamıyordum. Yani telefondan da çok bakmadım tatilde. E, ama güzel şeyler gelmiş. doksan iki artılar, seksen sekiz artı oyuncu seçimi falan bayağı bir şey gelmiş ama bende çok oyuncu yok. O yüzden e, çok fazla bir şey yapamadım. Bu ultimate paketi yaptım. Bir tane de bunu verdi zaten oyuna girerken. Aklımda böyle bir kadro var. Yani Torres'in etrafını bu sene oynamayı en çok sevdiğim oyuncularla e, donatmayı düşünüyorum. Bakalım güzel bir e, oyuncu çıkarsa, biraz paramızı arttırabilirsek çok iyi olacak. Şimdi bu arada ne, yani en son ne zaman oynadım? Bir on gün falan oldu FIFA'yı oynayalı. Yani on gündür oynamıyorum. on on beş gün oldu hatta. Umarım ilk maçtan patlamayız. Ee, alışık olduğumuz bir taktikle başlayalım bence. dört dört iki düz bence iyidir. Yoksa sıkıntı yaşayabiliriz. Ne geliyor? Drogba, Kevin De Bruyne geldi. Bu orta saha oynar. Güzel, orta saha için iyi bir kart. Ne var bunda? Pas ve fizik var. Ha, Drogba'yı da deneyebiliriz de Drogba bizi yorar ya. Kevin De Bruyne'yi alalım. Ee, oradan forvet seçelim hadi. Orta sahayı seçecektim. Kim geliyor? Bu hoş olmadı ama Maximin bence, yani burada en verimli oynayabileceğim Maximin gibi. Bou da fena değil. Bou da gayet iyi bir kart ama kimya bakımından Maximin gibi duruyor. En kötü kanada atarız. Buraya bir ikon ver. Messi'yi verdi. Messi artık P S G'de ama alacağız tabii ki. Başka bir alternatif yok. Messi'yi aldık. Hadi bakalım. Adam gibi bir forvetimiz yok şu anda. Kanat da kötü verdi. Ferran Torres. Şöyle değiştirelim. Evet, gayet kötü gidiyoruz. İngiltere'den yine devam edelim. Orta saha yine kötü geldi. Bu koyu yandı mı kötü geliyor. De Paul olabilir mi? Bence olmasın. Ama başka da bir şey yok. İngiltere'de yok. Mecbur. Gayet kötü başladık. İkon.
Yok. İkon vermedi. Kimi alacağımı bilmiyorum ama Marquinhos gibi. En azından Brezilyalı. Belki bir link falan yaparız. Evet. <laughs> FIFA'da hiçbir şey değişmemiş. İngiltere biz alalım. Lan bari Tots'unu ver ya. Onu da vermiyor. Evet. Harika. Gerçekten harika. Yani buraya kimi alsak zaten sıkıntı. Robertson'ı yok. Yine içlerinde en iyisi Mendy. Ederson'u verirsen heh, güzel olur. En azından kimya yakalarız. Alisson da iyi olabilir bu arada. Tamam, Alisson. Gerçekten bak Alisson e, oynadığı her maçta fark yaratıyor. Ben niye kaleciyi seçtim? Kötü verdi zaten. Yani Ederson'u almaya gerek yok. Zaten İngiltere'den Brezilyalı bir kalecimiz var. Buradan bence Lloris'i alalım. Fransız. Yani belki Varane falan gelirse oynatırız. Gayet kötü gidiyoruz derken Varane geldi. Varane'ı koysak, Lloris'i koysak bence tertemiz oldu bile. Güzel. İleri görüşlülük abi. Cuadrado geldi. Ama bir işimize yarar mı? Alalım. Alalım. Yani yarayabilir. En kötü kanat oynatırım ben onu. Banega. Buralarda çok işimize yarayacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Fernandes orayı çözer mi? Çözmez. Çözme. Yani çözer aslında da Messi bu sefer eksik kimya olacak. Abi nasıl bir şeyin içine düştük? Vallahi anlamadım ya. Kesin yayı alalım. Yani en azından yedek olur. Bruno Fernandes çünkü bir işe yaramıyor. Varane'ın Manchester kartı gelseydi işe yarardı. Mertens, yani Zaha daha mantıklı gibi. Ama benim aklım nedense Mertens'e gidiyor. Ve bizim sol orta saha, sağ orta sahaya ihtiyacımız var. Onu da unutmayalım. Sanchez'den bir cacık olmaz. O yüzden bunu almaya gerek yok. Ya Mertens ya Zaha'yı alacağız. Zaha da mantıklı ama ben Mertens'e gideceğim ya. Kimya seksen yedi zaten. doksan üstü olsa yeter.
Rebic, Theo Hernandez. Rebic'i, Rebic'i alalım ya. Rebic'i alalım. En azından yani bu niye kimya veriyor? Aa, İtalya güzel güzel. Bak onu unutmuşum ben. Tamam, güzel. En azından sol kanada hallettik. Ama gerçekten rezil yani. Çok kötü geliyor. Çok kötü geliyor. Zaten o şey olacak. Ferran Torres çıkacak zaten direkt. O kimya için orada. Buradan da bir şey gelmiyor. Orsic'i alalım. Tamam, draft belli etti kendini ya. Bir şey vermeyecek bu sefer. Devam. Allah'tan Kesinya'yı falan almışız. Yani adam akıllı bir forvetimiz de yok şu anda. Hala kötü gelmeye devam ediyor. Sağ bek Emerson. Aa, bu Emerson Barcelona'ya mı gitmiş? Bayağı iyi. İyi kart. Sonunda bir tane Ashley Cole verdi. İşe yarar mı? Yaramaz. Belki bir yerde kimya için kullanabilir miyiz? Sanmıyorum. Bailey'i mi alsak? dört dört. Bailey mantıklı gibi. Ashley Cole çünkü Mendy bence daha iyi Ashley Cole'den. Ne kadar acı olsa da. E, Bailey'e biz alalım. Aynen. Kötü. Kötü bir draft oldu. doksan yedi kimya yapıyor Bielsa hocam. doksan üç. doksan üç. Tamam, Bielsa hem e, İngiltere'den hem Messi'ye kimya veriyor. Güzel. Tamamdır, takım hazır. Yani fazla bir şey yapamıyoruz zaten. E, çok iyi yedekler de yok ama şöyle yapacağız. E, kim bu? Mi çıkacak. Buraya Cuadrado'yu alacağım. E, defans hattı o şekilde olacak. E, Mertens'i Ferran Torres yerine alacağım. Saint Maximin'i kanada çekeceğim. Mertens ve Messi forvet oynayacak. Onun dışında bir de De Paul'u da değiştirebilirim. Oraya da Kesinya'yı alabilirim. Bakalım maç içinde değişiklikleri yapalım. Evet, ilk takım güzel geldi. yüz kimya. İyi bir takım. Evet, şimdi Maximin Kanada. E, Rebic hangi ayak? Sağ ayak. Tamam, Maximin orada olsun. Buraya Mertens. Şöyle de yaptık mı tamamdır bence. De Paul, De Paul yerine de Kesinya'yı alalım. Aa, Cuadrado, Cuadrado. Lan çık çık. Çık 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 çık. Değiştirdik mi? Heh, değiştirmişiz, tamam. Allah va ay unutmuşum, biraz biraz alışmam gerekecek. Vallahi unutmuşum. Biz ne hareketler yapıyorduk ya. Vallahi unutmuşum. Ay paslara bak. Gittik, ilk maçtan patlamazsak iyidir. Abi yani bir on gün oynamayınca gerçekten bu kadar unutuyor musun ya?
Messi, Messi, o nasıl pas Messi. İyi başladık ama biraz alışmam gerekecek. Messi oğlum o nasıl dribbling ya? Sen ya Mertens'miş lan. Mertens'inki daha iyi de zaten. Messi'nin gerçekten driblingi oyunda bir başka ya. Ya bu kendine özel vücut tipleri olan oyuncuların gerçekten driblingi inanılmaz oluyor. Oy kötü. Cuadrado çubuk kraker gibi ya. Oy yedik. Yedik. Şans oldu biraz. Abi çok gereksiz paslar atıyorum ya. Çok gereksiz paslar ya. Patlarız beyler, böyle yapmayın. Yani rakibe göre zaten beklenilen bir istatistik. Biz sadece kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaçırıyoruz. Devam alırız. Adam zaten savunmadan bir haber. Vay be kardeşim, ne blokladın ya. <laughs> Adam düz koşmaya mı programlanmış acaba? Bir de ara pası atmaya. Önünde kalmaya da programlanmış olabilir. Aynen. Bu maç sıkıntı. Yani rakip olarak değil de oyun olarak sıkıntı biraz. At bunu artık. Hah. Devam. At. Güzel. Çıkacak mı? Ne yapacak? Yok. Oyuncu değiştiriyor. Oğlum Messi sen bak bu bölüm, yani bu bölüm derken bu maçta acayip boş kaleye kaçırdın. Uf. Uf. <laughs> Yok herhalde. Daha iyi bir vücut çalımı yok. Yani. Yani iyi kartlar var. Kesinlikle e, kartları bizden daha iyi ama biraz kimya sıkıntısı var. Defansı Chiellini, Marquinhos biraz ağır. Değiştirirse tabii e, bizim için kötü ama bu şekilde kalırsa o ağırlıklarını kullanabiliriz.
Varan o nasıl bir top alışı oğlum? Ha, bunu atalım artık. Güzel. Bu, bu gol Varan'a yazılır abi. Uf, işte Messi be. Çılgın ya. Sağ ayağıyla nasıl bir şut? Messi gerçekten bu senin en iyi kartlarından yani. Ben Ronaldo ile oynadıktan sonra anladım. Ya şu kartı bile neler yapıyor? Tots'unu falan düşünemiyorum. O doksan dokuzluk kartlarını falan. Yani ben hani Ronaldo'cu Messi'ci şeyleri olur ya, ben Ronaldo'yu daha şey görüyorum. Bir tık önde görüyorum. Ama gerçekten bu sene oyunda Messi götürdü yani. Bu plaseler ama bir sıkıntı var plaselerde. Plaselerde ciddi bir sıkıntı var. Kale boş. Güzel. Güzel. Yine orada kaleciyi bir on kere yatırıp kaldırdık. Ama plaselerde gerçekten bir sıkıntı var. Ben çözdüm yani. Plase gol olmuyor. Ne oldu? Yeni güncellemeyle gitti mi plaseler acaba? Çok saçma bir şekilde vuruyorlar. Yani iki tane adamım var ileride. İkisinde de plase şut özelliği var. Ama ne Mertens ne Messi vuramıyor abi. Bu Cuadrado'da defans özelliği yok abi. Cuadrado'yu kesinlikle defansa falan oynatmayın. Nerede duracağını bilmiyor ya. Evet, üçüncü maça geçiyoruz. Bakalım nasıl bir kadro. Evet, doksan altı Ronaldo, Kante, Paqueta, Pogba. Yani fena bir kadro değil yine. Ronaldo'ya dikkat etmemiz lazım. Defansı yine biraz şey ama değişiklik yaparsa güzel olur.
Çok iyi pas. Abi yok ya, bu plaselerde vallahi bir sıkıntı var ya. Bak vallahi bir sıkıntı var yani. Hadi bir maç olur, iki maç olur da yani üçüncü maçta da olmaz. İstisnasız hepsini kaleci tutuyor. Bak çelme falan da yok. Abi şu oyuncu değişseydi bir gözünü seveyim ya. Oy ama neden bıraktı ki öyle? Ben biliyordum oraya gideceğini. Şey yaptım. Kola bakın hatta. İlerideydi. Yani geriye çekikti yani. Kaleye doğru gidiyordum. Ronaldo animasyona soktu herhalde. Bak burada vücudunu koymuş Ronaldo. Çok iyi pas değil mi? İşte özlediğimiz hareketler bunlar. Hadi. Uf. Uf. Lan Messi lan. Lan oğlum. Keşke fake yapsaydım. Keşke fake yatsam yapmazdı ama biliyor musun? Ya oyuncu yatırmaz diye adım gibi eminim. At lan oğlum niye so ya? Ben bir şey demiyorum ya. Vallahi bir şey demiyorum. Ne güzel ayarlıyorum pozisyonu. Gidiyor sağıyla vuruyor. Beni çıldırtmak istiyor herhalde. İki övdük ya. Şimdi sövmemizi istiyor. Birbirinize girmeyin çocuklar. Çok boş gol. Çok boş gol yedim. Çok boş gol yedim. Yani orada kaçırdıklarım, orada çok boş gol yedim ya. Şu çizgiyi hala agresif savunmayı öğrenemedim. Bas abi orada kareye. Bas. Kornere çıkacak yani. Ne olacak ki? Yani rakibimizin pas isabeti çok çok daha iyi. Ben o kadar hissetmedim bak vallahi açık söyleyeyim. Oyunda o kadar hissetmedim ama yüzde doksan altılık pas isabeti bayağı iyi. Biraz bunu halletmemiz lazım. Atakta Allah'tan iyi değil. Allah'tan iyi değil. Bir tane hataya gittik şu anda. Atmamız lazım. Hadi Mertens oğlum. Hadi oğlum. Gol. Güzel güzel. Az önce olmadı şimdi oldu hadi. Kazanıyoruz ya bu maçı, bir şey yok. Rakipte vallahi bir şey yok. Yani pas isabeti falan yüksek ama öyle üçüncü bölgede hiçbir şey yapamıyor adam.
Bu kadar. Ha, senden istediğim plase bu. Öyle kaleciyi baka bırakman. Baka bırakman yalnız. Baka kaldırtman diyecektim.
Goal for the host, number ten, Lena.
Yeni bir kelime ekledik. Geçti. Lan oğlum penaltı. Onun şimdi ben aklını alacağım. Gece yatak odasına gireceğim. Ben dedim ama.
Goal for the host.
Yani istediği kadar abi ya bu maçta hani onun bir kanıtı oldu. İstediği kadar pas isabetiyle oynasın. Yani ben mesela böyle skill yapandan ziyade yüzde yüz pas isabetiyle oynayan bir rakip gelmesini isterim. Yani çünkü bir yerde çözüyorsun yani pas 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 bir yere kadar. Senin ceza sahasının oralarda bir şey yapamadıktan sonra isterse yüzde yüz pasla oynasın. Hiç önemli değil. Bu rakip gibi. Mesela bu adam bir iki skill bilseydi, bir iki beni şaşırtabilecek bir şey yapsaydı benim için daha tehlikeliydi. Allah'tan öyle bir rakip değildi. Yani pas oyununu iyi oynuyor bak. Kötü oynamıyor ama bak yani belli. Anladın mı? Yaptığı şeyler belli. Penaltı. Yani Cuadrado nasıl yetişemiyorsun oğlum? doksan dokuz hızım var ya. doksan dokuz muydu Cuadrado'nun da? Öyleydi galiba. Nereye attı hiç bakmadım vallahi. Hocam hani kaleciden dönen topa vurulmuyordu? Abi yazık ya. E kaleciden ama şey direkten döndüğü zaman vurulmuyordu galiba. Yani kaleci kurtardığı için vuruluyor. Doğru, bir anda kural uydurdum. Evet, final maçına geçiyoruz. Rakibimizi bulduk. Kondi Chicks Bale neymiş bu? Kadro güzel. Yani ileriyi büyük bir ihtimal değiştirmez. Değiştirirse Mbappe değişir. Bir de Rudiger değişir. Sonra devam. Çok iyi pas. Tertemiz. Oralarda heel to heel'i kullanmak gerekiyor. Bir tane bana e, karşı bir pro oynamıştı şeyde V L'de. Adam sırf şunla geçmişti beni ya. Ceza sahası içinde heel to heel. Çünkü bir anda hız boost'u veriyor ya, beklemiyorsun. Zaten onu da savunamıyorsun bu bağlantıyla. O yüzden onu kesinlikle kullanın siz de. Çok iyi, çok iyi kapattık orayı. Hadi be, yarıda kesme ama kesmiştim, yarıda da kestim ya. Ya şu vallahi bak otobloklar olmasa çok daha zevkli bir oyun olacak. Gol yemesinde de değilim. Vallahi bitsin maçlar bol gollü geçsin ya. Otoblok daha çok sinir bozuyor.
Yok, onu yemezler. Abi radardan o kadar boş görünüyor ki orası. Ama pası o kadar kötü bir animasyonla atıyor ki. Oraya atana kadar adam geliyor. Hocam bu adam oynamaya gelmemiş. Ben sana söyleyeyim. Bu adamın bir kırmızı kartı olmazsa ben bu oyunu bırakırım. Oğlum nerelere? Hocam gerçekten oynamaya gelmemiş. Ne zaman kırmızı vermeyi düşünüyorsun? Tahminen. Kaleciyi ortaladı. En sevmediğim. Öne çıkardı. Biz buna bir dıştan falso verelim de aklı başına gelsin. Ay! Hadi be. Güzeldi ama. Nasıl çıkardı onu ya? Onu orada kesmeliydik. Aşağıdan geliyor. Ya hayır, hayır, hayır. Hayır ama. Yani şu kaleci çevirmelerini artık bir ayarlasalar ya. Beyler izlemeseniz mi acaba ya? Çok sıkıntı yer abi. Van Dijk. Van Dijk vuruyor. Helal olsun. Yok gerçekten helal olsun. Bravo. Belli değil miydi ama? Belli değil miydi?
Goal.
Abi ama ya Van Dijk'ın o kadar yetişememesi lazım normal şartlarda. Normal şartlarda işte ama. Yani Mertens'in çevikliğine Van Dijk'ın yetişememesi lazım abi. Van Dijk git kardeşim bak canını yakarım. Aa! Ama bu bak bu böyle olmaz. Vallahi böyle olmaz. Başladı yine oyun maşallah. Yani son maça saklamış herhalde. Abi Messi niye öldü peki? Oo, La Croqueta'ya bak. Oh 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 oh. Ulan Van Dijk neymiş lan? Her topa yetişiyor. E herkese yetişiyor abi bu. E Mertens'e yetişiyor. Şeyin, onun driblingine yetişiyor. Rebic'e yetişiyor. Bu ne?
At bunu. Sonunda ya. Çok güzel bir hata. Hadi bunu değerlendirelim. Hocam bu adama bir sarı bir şey yok mu? Van Dijk bizi içimizden geçti ya. <laughs> Ya abi ben de ne yapıyorum? Bak yine ben ben yani Van Dijk'a müdahale yaptıracağım kendime. Benim Van Dijk fetişim var ya. O adam bana müdahale yapmasa ben rahat etmiyorum herhalde. Allah Allah. Yani bunu önceden ben atıyordum. Şimdi ne oldu da atamamaya başladık? Abi Van Dijk'tan da kurtuldum bu sefer. Lan oğlum bırak, kaleci yatıyor yine Van Dijk ya. Allah aşkına ya. Bu ne bela bir kartmış. Ver kardeşim topu. Vallahi bir şey oynadığın yok ya. Yani kusura bakma ama harbi bir şey oynamıyorsun ya. Allah'ım ya Rabbim yani. Daha Allah aşkına oğlum şu Van Dijk'ın lan nasıl bu adam ikinci sarıyı görmüyor? Ben ya biz bizde blok olmaz ama yok. Ya biz ben tam önüne çekerim, blok olmaz.
Number six, Heung-min Son.
Yapacak bir şey yok. Garip bir maçtı yani, rezil bir maçtı. Evet beş üç, dört bir, dört üç. Son maçta da dört iki yenildik. Bakalım ne geliyor. Ee, yani çok tatmin etmedi. Daha iyi gelebilirdi. Şimdi Jumbo Premium altın paketiyle başlayalım. Bu satılamaz herhalde. Var mı bir şey? Yok. Geçtim. Bari satılabilir olsun ya. Yok. Şu altın oyuncu paketini açalım. Ultimate paketi en son açarız. O satılamaz çünkü büyük ihtimal. A walkout. Lan hadi lan lütfen bak. Hadi Tot. Bu ne oğlum? Arabistan geldi ya. Tamam güzel. Güzel. Yani seksen beş. Bu yüksel herhalde. Bakalım.
otuz, yirmi, on dört. Aynen Quicksell. Direkt atalım. Bunları da yukarı gönder. En azından draft'ın parası çıktı diyebiliriz. Premium altın oyuncu paketi. Buradan da bir şey gelsin hadi ya. Bir walkout da buradan gelsin. Vallahi üç kraldır diyeceğim. Yok. Board geldi. Portekiz. Sol orta saha. Rafa mıydı? Aynen seksen üç. Bunları da gönderelim. Yani fena değil. En azından bir tane Tots çıktı. Hiç yoktan. O çıkmasaydı çok daha kötüydü. E, son paketimizi açalım. Ultimate paketi. Bakalım oradan ne geliyor. Şöyle takıma girebilecek biri gelse iyi olur aslında. Walkout, Tots. Kötü. Bu ne ya? Kim abi bu? Pukki mi ne bu? Pukki evet. Oo, iyi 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 iyi. Güzel. Yavaş yavaş takım oturuyor gibi. doksan yedi Chilwell bayağı iyi yalnız. Ah bir satılabilir olsaydı ne kadar mesela bunun fiyatı? Baksana bunlar da artık çok ucuz. Tabii bu kartlar yani defansif kartlar artık ucuzdur. Yani hala atak olanlar pahalıdır. Yani yine düşmüştür ama defanslar kadar düşmüyor. Güzel. Bunu sat. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.